İyi akşamlar canlar. Canlarım. Ben bu videoyu normalde cumartesi günü hazırlamaya başladım. İlk hissemiz olan Marshall'ı cumartesi günü çektim. Lakin yayınlamak fırsat olmadı. Biraz bekledim. Anca bugün tamamlayabildim. Yani ilk hissemiz Marshall. Şöyle izah edeyim. Cumartesi günü çekilmiş bir video. Grafik cumartesi gününün grafiği. Bugün tekrar bir daha bakarım en son videonun sonunda Marshall'a. Yani şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. İsterseniz yavaş yavaş analizlerimize geçelim. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş, neler olabilecek. Ona göre hareket edelim bence. O zaman ilk hissemize geçiyorum sevgili dostlarım. İlk hissemiz geleneksel olarak Marshall arkadaşlar. Hareketli ortalamamıza baktığımız zaman 50-100 günlük hareketli ortalamalar 200 günlük hareketli ortalamamızın altında. Bu da bize haftanın son seans günü olan Cuma günkü %3.74'lük yükselişin ölü kedi sıçraması olduğunu gösterip düşüş trendinin devam ettiğini belirtiyor. Hazmimiz son haftalarda çok azalmış. Bu da yatırımcının artık tahtadan soğuduğuna işaret. RSI'miz şu anda 30'un altında, aşırı satım bölgesinde olduğunu ve bir geri dönüşün, bakın üstüne basarak söylüyorum, geri dönüşün çok yakın olduğunu gösteriyor. Grafiğimizde baş omuz formasyonu oluşmuş. Bu da belirli bir süre daha trendin geri çekileceğini öngörüyor. Lakin RSI'nin Aşırı satım bölgesinde olması, baş omuz formasyonunun tamamlanması, yakın bir tarihte, tekrar üstüne basıyorum, geri dönüşün işaretidir. Şahsi fikrime göre yatırım tavsiyesi olmayarak Marshall hissesinin pazartesi günü 2500 direncini kıramayıp Nisan'ın ilk haftasına kadar 1884'lere dönüp güzel bir onay alıp Mayıs'ın ilk haftasında ise 2992 bandına yürüyeceğini düşünüyorum. Evet dostlarım, şimdi ikinci hissemiz. Evet canlarım, ikinci hissemiz Dobur. Dobur'a 83 TL'den giriş yapmıştık. Çok iyi hatırlıyorum. Çok güzel kazandıran bir tahta oldu. Grafiğimizi incelediğimiz zaman gösterilen zaman aralıklarında önemli bir yükseliş trendi içerisinde. Fiyat yatay eksende sürekli olarak artmış. Farklı zaman aralıkları içerisinde. Çok özür dilerim canlar. Farklı zaman aralıkları içerisinde hareketli ortalamalara baktığımız zaman kısa vadeli hareketli ortalamaların 20 günlük ve 50 günlük, uzun vadeli hareketli ortalamalarda 100 günlük ve 200 günlük daha hızlı yükseldiğini ve bunların üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu da güçlü bir yükseliş eğiliminin içerisinde olduğunu bize tekrar tekrar ispat ediyor. Canlarım, ne var grafiğimizi birazcık dikkatli incelediğimizde belki siz de görürsünüz. Lakin ben şunu söyleyeyim size, grafiğimizde bir formasyon oluşmuş. Neydi bu formasyonumuz? Yutan boğa formasyonu olmuş canlarım. Yutan boğa formasyonu neydi? İlla ki biliyorsunuz. Yutan boğa formasyonu düşüş direnci içerisinde olunur. Burada uzun beyaz mum çubuğu kendinden önce oluşan siyah gövdeyi tamamen içine alan beyaz gövdeye sahiptir. Bu beyaz mum çubuğu siyah çubuğun bütün gövdesini içine alacak kadar uzundur. Yutan boğa formasyonu önemli bir dönüş sinyalidir. Bu formasyon için ne olması lazım? Birazcık da eğitim gibi düşünün. Şimdi bu hem analizini yaparken hem de yutan boğa formasyonunu da anlatmış olayım size. Bu formasyonun oluşması için ne olması lazım?
Piyasanın düşüş trendinde olması lazım. İlk gün küçük bir siyah gövde oluşması lazım. İkinci gün meydana gelen beyaz gövde önceki günkü siyah gövdeyi tamamen içine alması lazım. Bu formasyon yatırımcılara düşüş trendinin sona erdiğini, yükselişin başladığını gösterir. Teyit seviyesi ise son kapanış fiyatı olarak tanımlanır. Evet dostlarım, yani şu anda burada size izah etmek istediğim şu: Dobur'da yükseliş trendimiz devam ediyor. Yatırım tavsiyesi olmamak ile birlikte benim düşüncem arkadaşlar 250 bandı, 270 bandı kısa vadede. İsterseniz şimdi diğer bir hissemize bakalım. Evet sevgili dostlarım. Bir diğer hissemiz atatp. Evet canlar, Atatp'de biz çok fena yakalandık. Yani bizde her şey şeffaf. Her şeyi rahatlıkla söylüyoruz. Yakalandığımız bir hisse vardı. Bu kadar güzel kazançlardan sonra o da atatp oldu. Dediğim gibi Atatp'de hiç beklemediğimiz bir hamle gördük. Ve çok fena yakalandık. 172 bandında yakalandık ve onun ardından <clears throat> maliyetlerimizi düşürdük. Maliyetlerimizi güzel noktalara getirdik grubumuzda. Şu anda da artık patlama noktasını bekliyoruz ki bugün bir sinyalini verdi bize patlama noktasının. Ama bu sinyal Dead Cat Bounce olarak düşünmüyorum ben. Daha önce bir Doji Star yaptı zaten. Doji Star'ın ardından tekrar bir yükselme yaparak Falling Tree Methods'a geçti. Bu da ayıdaydı biliyorsunuz. Tekrar bir düşüş yaşadı. Onun arkasına lakin baktığımız zaman bugün çok önemli bir destek seviyesinde kapattı. Evet, bugünkü kapatışı güzel bir destekti. Ve şunu söyleyebilirim. Bugünkü en son hamlesine baktığımız zaman bize bir ters çekiş oluşturdu. Evet. Ters çekiş neydi dostlarım? Ters çekiş formasyonu genellikle trendin tersine dönüş sinyali olarak yorumlanır. Ters çekiş formasyonu uzun bir gövdeye sahip mum çubuğu ve bu gövdenin üstünde küçük bir fitilin bulunduğu bir görünüme sahiptir.
Gövdenin alt kısmında genellikle bir fitil bulunmaz ya da çok kısa bir fitili vardır. Bu formasyon piyasanın düşüş eğiliminde olduğu sırada oluşuyorsa ve artık düşüşün zayıfladığını ve trendin sona erdiğini belirtmek için genellikle meydana çıkar ve doğruluk oranı çok yüksek bir formasyondur. Şimdi bunlara bakarak ele aldığımızda ve grafiğimizde de bir üçgen oluşmuş. Üçgenin 90 derecelik dik kenar uzunluğunu alıp bölgemize koyduğumuzda yaklaşık bize 204-205 liralara yürüyeceğini gösteriyor. Yani Atat PD'de artık yükseliş trendine girdiğini rahatlıkla ben söyleyebiliyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmayarak bunlar benim kendi kişisel düşüncelerim sevgili canlar. Yani demek istediğim Atat PD'de işler artık yolunda, yükseliş trendine başladı. Bundan sonraki hedefimiz 140'lar, ardından 162, ardından 190, ardından 200 bandı bizim için çok önemli. 200 bandını da kırarsa 210-220'ye doğru hedefine çok güzel bir şekilde ilerleyebilir. İsterseniz iki tane hissemiz kaldı. Onlara geçelim. Canlarım, bu iki hisseyi bizim genel grubumuzdan bir arkadaşımız istemişti. Miatek ve Reader. Onların da yorumunu yapalım. Evet canlarım. Miatek'e baktığımız zaman şu anda işler iyi gitmiyor gibi gözüküyor. Düşüş trendine girmişiz ki biz grubumuza gene döneceği noktayı, yani tam şurayı, adresi söyledik. 83'ten döner düşer dedik. Çünkü bütün grafik bunu gösteriyordu. Bar bar bağırıyordu. 83'ten döneceğine dair. Peki şimdi durumlar ne? Bakın şimdi iki tane durum var arkadaşlar burada. Birincisi hacimin kötü olması. Lakin bütün indikatörler düşüş trendinde. RSI'yi düşüşte, MEK'i düşüşte, üçsel ağırlıklı ortalamaya göre düşüşte. Lakin her ne olursa olsun MIA endeksle alakalı. Endeks düşerse MIA düşer arkadaşlar. Endeks çıkarsa MIA çıkar. Bakınız burada çok güzel bir çanak oluşturmuş. Ve aynı zamanda flama formasyonu yapmış.
Flama formasyonu neydi canlar? Evet canlarım, buna bayrak formasyonu da diyebiliriz. Boğa bayrağı. Şimdi şöyle düşünelim canlar. Zaten görselinde attım boğa bayrağının. Orada söylüyor. Bizim iki tane hesaplamamız gereken nokta var. İlk önce hesaplamamız gereken noktalardan önce bakınız grafikteki bayrak formasyonundaki çizgimiz bugünkü kapanıştan çizgimize dokunuyor, tepkiyi alıyor, yukarı doğru hareket ediyor. Lakin çok yukarıda tutunamıyor. Biz şimdi öncelik olarak neyi baz alacağız? Bir, çanağımızın içerisindeki boyun çizgisinden en düşüğe kadar olan noktamızı ölçeceğiz. Trendin kırılım noktasından sonrasına koyup ölçeceğiz. Veyahut da yapmamız gereken nedir canlarım? Bayrağın direğini ölçeceğiz. Gene aynı şekilde yükseliş trendi için bayrağın direğini ölçtükten sonra nereye kadar gideceğini belirleyeceğiz. Benim kendi şahsi fikrim dostlarım ki bunu ben ne zaman paylaştım? Cuma günü gruptan bir iki arkadaşımla paylaştım. Gene aynı şekilde bir iki arkadaşım değil de direkt grubuma attım. Şu şekilde MIA'nın 102-103 bandına doğru yakın bir tarihte hareket edeceğidir arkadaşlar. Yani MIA'daki düşüşün ben kısa süreceğini bekliyorum arkadaşlar. Artık bir tepkiyle ki endeksteki baskı da çok önemli bunda. Bir tepkiyle 102-103 bandına doğru yatırım tavsiyesi olmayarak yürüyeceğini düşünüyorum canlar. Evet, şimdi diğer hissemiz. Canlarım, diğer hissemizi şu anda çekemeyeceğim. İnanılmaz bir baş ağrım başladı. Onun için ama size diğer hisse yerine, yani Reader hissemiz yerine şunu yapabilirim. Bu hafta yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yükseliş trendine devam edecek 3 tane hisse verebilirim. Bunlar da nedir? Atatp, Dobur, Jants, Asuzu. Anadolu Isuzu yani. Jants demiştik. Jants'a Jant Sanayi, Dobur Doğan burada. Bir de ATP yazılım. Bu hafta bu üç hissemizi yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Kendi şahsi fikrimdir. İsteyen arkadaşlarım değerlendirebilir. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bundan sonra videolarımızın sıklığını arttıracağız. Ve bizimle kalın diyorum. İyi akşamlar, iyi geceler.